Herkese selamlar. Bugün yaşa göre yatırım nasıl yapılır bu konuyu işleyeceğiz. Bu videoyu çekmemdeki temel sebep bazı yatırım uzmanlarının herkes için aynı şeyi önermesi. İşte portföy çeşitlendirme konusunda, kaç tane hisse senedi alınacağı konusunda, hangi tip hisse senedi alınacağı konusunda insanları aynı yöne yönlendirmeleri. Bence yaşa göre insanın oluşturması gereken portföy değişir. Yatırım yapması gereken yatırım araçları, hisse senetleri değişir. Hadi gelin detaylandıralım. Yasal uyarımızı durdurup okuyabilirsiniz. Bence şirketler de insanlar gibi doğarlar, büyürler ve ölürler. Doğuş aşamasına dikkatle inceleyecek olursak, startup aşamasında yani doğuş aşamasında şirketlerin çok fazla küçük rakipleri olur. Çok fazla küçük oyuncu vardır. Çok fazla kişi o sektöre girmeye çalışır. Örneğin şu anda yapay zeka işinde olduğu gibi. Yani belki saniyede onlarca uygulama e, App Store'lara yükleniyor. Onlarca uygulama e, web'e yükleniyor ve insanlar birbirleriyle rekabet ediyor. Çünkü çok bir anda çok karlı bir iş oldu. Herkes bu işe girmeye çalışıyor ve çok popüler bir iş. Fakat bu şirketlerin aynı zamanda sermaye açlığı var. Yani sürekli nakit ihtiyaçları var. Yeni bir sektör, piyasa dominasyonu sağlamaya çalışıyorlar. Bu dominasyon içinde çok ciddi pazarlama e, giderleri var. Çok ciddi yazılım giderleri var. Bunları karşılamak içinse venture kapitalistlere gidiyorlar. Yani risk sermayedarlarına gidiyorlar. E, bunlardan e, işte hisse karşılığı bu serma-, sermaye açlığını, sermaye açığını kapatmaya çalışıyorlar. Bunlar ekseriyetle yenilikçi şirketlerdir. Yeni teknoloji odaklı şirketlerdir. Ya hep ya hiç mantığına göre hareket ederler. Yani olgun şirketlere nispetle ayakta kalmaktansa hızlı büyümeyi tercih ederler. Yani düşük büyümeyle ayakta kalmaktansa yüksek büyüme deneyip ya hep ya hiç demeyi tercih ederler. Hızlı büyüme ya da hızlı çöküş. Temettüleri kesinlikle yoktur. Kesinlikle diyorum çünkü sermaye açığı var bu şirketlerde. Sermaye açlığı var. Sermaye açlığı olduğu için, nakit ihtiyacı olduğu için nakit fazlası verip temettü veremezler. Bütün kaynak büyümeye gider. İki, gelişim içinde olan şirketler, growth evresindeki şirketler, sektörde artık rekabet süzülmeye başlar. Artık oyuncu sayısı azalır. Ve nakit ihtiyacı finansal sistemden sağlanabilir. Startuplara göre, startuplar venture kapitalistlere gidiyor. Fakat bu şirketler artık bankaya gidebilir. Çünkü bir bilançoları var. Bilançoyla gidip kredi çekebilirsiniz. Fakat startup şirketlerinin bilançoları var. Gayet tabii bilançoları var ama zararda bilançoyla kredi çekemezsiniz. Burada bu arkadaşlar nakit ihtiyaçlarını artık bankalardan, finansal sistemden sağlayabilirler.
Teknoloji artık kanıksanmıştır. Bu teknolojiye bir örnek verelim. Artık elektrikli araba işi gelişim evresindedir. Kanıksanmıştır. Artık startup evresinden çıkmıştır. Çünkü riskleri daha azdır. Artık teknoloji biliniyor, riskler biliniyor. Artık bir çok daha rahat projeksiyon yapabiliyorsunuz elektrikli araba sektöründe. Büyüme hala ortalamanın üstündedir ama radikal değildir. Radikal derken burada startuplarda haftalık yüzde on beş yirmi büyümeler beklenir. Bunun aşağısındaysanız başarısız sayılırsınız. Fakat burada artık orada beklenen e, belki iki haftalık, üç haftalık e, büyümeyi yıllık bekliyorlar. Yıllıkta böyle bir büyüme sağladığınızda veyahut da oradaki aylık büyümeyi yıllık bekliyorlar. Oradaki büyümeyi sağladığınızda sizin için yeterli oluyor. Temettü ya çok azdır ya da hiç yoktur. Çünkü odak hala büyüme, büyümeyi finanse etmek için nakit ihtiyacı devam ediyor bu arada. Nakit ihtiyacı finansal sistemden sağlansa da devam ediyor. O yüzden temettü az, odak büyüme olduğu için de nakit o büyümeye harcanıyor. Olgunluk dönemi artık zirveye ulaşılmış, maksimum kardan yavaş yavaş düşmeler başlamış. Sektörde bir iki tane şirket vardır. Örneğin benzinli araca burada örnek verebiliriz. Benzinli araçlarda o sektördeki şirketler, araba üreten yahut da benzin üreten rafineri şirketlerini örnek verebiliriz. Dominasyon yüksektir burada. O şirketlerin artık oradaki dominasyonu kaybetmemesini bekleriz. Yeni teknoloji gelmedikçe, onu da bir sonraki slaytta anlatacağım. Bu dominasyonu korumasını bekleriz. Şirketler nakit fazlası üretir. Bunlara da cash cow şirketler deriz aslında. Nakit inek şirketler deriz. Bolca bunların nakiti vardır ve bu nakitleri de e, temettü olarak dağıtabilirler. Nakit fazlasını. Teknoloji eski ve yerleşiktir. Artık bu teknolojiden kimsenin bir kuşkusu yoktur. Yani benzinli araba gider mi gitmez mi, önümüzdeki sene benzinli araba olacak mı olmayacak mı diye bir soru işaretimiz yok. Elektrikli arabada beş sene önce mesela bu vardı. Ya elektrikli arabanın acaba bir otuz senesi mi var diyorduk. Tabii şu anda artık bu soru işaretlerimiz hemen hemen kalktı. Büyüme ortalamanın altındadır artık. Yani ortalama seviyelerin aşağısında büyünür. E, artık büyüme e, odak noktası değildir. Çünkü yatırım yapılacak bir alan kalmamıştır. Örneğin benzinli araçlarda da artık yatırım yapılacak, yenilik yapılacak pek bir alan kalmadı. Temettü biraz önce söylediğim yüksektir. Yatırımcılara düzenli nakit dönüşü başlar. Düzenli nakit dönüşü olur. Çünkü kar fazla ya ne yapacak? Kendi hisse senedini alabilir. Temettü dağıtabilir. Bu tarz işlere girişecek. Yani nakit fazla olduğunda yapabileceği başka bir şey yok.
Nakidin fazla olması da aslında olgunluk döneminin bir e, indikatörüdür. En büyük indikatörüdür. Yine teknolojinin eski ve yerleşik olması yine olgunluk döneminin bir e, indikatörüdür. Bonolaşma başlar. Bonolaşma dediğimde şu. Bono gibi net getiri beklemeye başlarız. Bonolarda nasıldır? Kupon ödemesi vardır. Ve işin sonunda hani beş senelik bonoda beşinci senenin sonunda o parayı geri alırsınız siz. Artı faizi de seneler içinde almış oldunuz. Burada da biz e, hisse senedine yatırdığımız parayı seneler içerisinde aynı şekilde geri alabileceğimizi düşünürüz olgun şirketlerde. Ve tuttuğumuz süre zarfında da kupon, yani buradaki kupon nedir? Temettü ödemesidir. Temettü ödemesini alacağımızı varsayarız. Peki olgunluk dönemini de geçtik. Gerileme dönemi, yani ölmeye doğru yaklaştığı dönemde neler olur? Yani decline döneminde ne olur? Yeni teknolojiler eski yıpratmaya başlar. Önümüzdeki süreçte belki on senede, yirmi senede elektrikli araçların benzinli araçları yıprattığını göreceğiz. Yani oradaki satışları vurduğunu göreceğiz. Nitekim şu anda da yavaş yavaş başladığını görüyoruz. Yani elektrikli araç satışları gün geçtikçe artıyor. Satışlar düşer, pazar daralır. Pazar daralırdan kastım geleneksel pazar daralır. Yeni teknolojiler kendilerine yeni pazarlar açar. Yani ihtiyaç sabit. Yani ulaşım ihtiyacı hala sabit. Ulaşım, yani e, arabadan örnek verdiğimiz için diyorum. E, ulaşım ihtiyacı sabit ama bazı insanlar artık elektrikli araçlarla bunu sağlamak istiyorlar. Yani pazar daralırdan kastım geleneksel pazar daralır. Temettü yüksektir ama artık sürdürülebilir değildir. Bonoya yakın. Bu arada bu temettünün yüksek olması fakat sürdürülebilir olmaması buranın da en büyük e, indikatörlerinden biri. Yine teknolojilerin eski yıpratması yine en büyük indikatörlerden biri. Bonoya yakın getiri sağlasa da yıldan yıla reel temettü azalmaya başlar. Çünkü hisse fiyatı reel olarak değer kaybetmeye başlar. Şimdi bunu anlamak lazım. Bonoya yakın getiri, yani getiriyi biz sabit alıyoruz. E neden bizim temettümüz azalıyor, temettü getirimiz azalıyor? Şu yüzden azalıyor. Hisse fiyatı düştüğü için azalıyor. Temettü oranı nasıl hesaplanıyor? Temettü bölü hisse kazancı değil mi? Hisse fiyatı. Bu bizim temettü oranımızı veriyor. Şimdi yüz T L'lik hisse senedinden on T L temettü alırken bu hisse senedi elli T L'ye düşer ve siz beş T L alırsanız bu hisse senedinin temettü oranı değişmez. yüzde on. Yani o ona yüz ve beşe elli ikisi de yüzde ondur. Değişmez. Ama hisse fiyatı reel olarak değer kaybettiği için sizin de re-, temettü, reel temettünüz azalmaya başlar. Bu da aslında gerileme döneminin en büyük indikatörlerinden biridir. Yani temettünün artık sürdürülebilir olmaması.
Peki bunun yaşla ne alakası var? Şöyle bir alakası var. Yatırımın zaman ufku farklıdır. Her yatırımın zaman ufku farklıdır. Örneğin petrol ile ilgilenen, benzinli araçlarla ilgilenen sektörler on sene, yirmi sene, otuz sene daha yaşayacak diyoruz. O zaman getiri ihtiyacı on sene, yirmi sene, otuz sene içinde olan insanların buna yatırım yapması lazım. Yani örneğin yaşlı insanların çok daha hızlı getiriye ihtiyaçları var. Bu yüzden daha geleneksel işlerde şanslarını denemeleri lazım. Burada bence asıl konuşmamız gereken kısım ise gençler. Çünkü gençlere de geleneksel işler öneriliyor. İşte daha sağlam portföy oluştursunlar diye. Fakat gençler için bu biraz soru işareti yaratır. Çünkü gençlerin nakide ihtiyacı olacağı zaman, yani uzun vadeli yatırımcılar için konuşuyoruz tabii ki bu konuları. Yatırıma ihtiyacı olacağı zaman belki elli sene sonra, belki kırk sene sonra. Peki kırk sene sonra petrole bu kadar ihtiyacımız olacak. Tabii ki olabilir. Buradaki bütün beklentiler boşa çıkabilir ama bu beklentiler paralelinde konuşuyorum. Yani ne bekliyoruz? Yenilenebilir enerjinin daha aktif olmasını bekliyoruz, değil mi? Ya da elektrikli araçların daha aktif olmasını bekliyoruz. O yüzden gençlerin ise daha yeni teknolojilerle ilgilenmesi onların uzun vadeli perspektifi açısından, uzun vadeli portföyleri açısından daha sağlıklı olacaktır. Yani herkese aynı portföy çeşitlendirmesini, portföy şeklini önermenin bir e, mantığı olduğunu düşünmüyorum. Herkesin yaşına göre kurması gerektiğine inanıyorum. Gençlerin uzun vade için bekleme zamanı vardır. E, genç yaşlıların ise sabit ve hızlı nakit akışı sağlayan yatırımları yapmaları lazım. Bu yalnızca hisse senedi değil aslında e, bonolar da olabilir. Döviz bonoları yahut da T L bonoları da e, onlara daha hızlı nakit akışı sağlayacaktır yaşlılara, yaşlı yatırımcılara. Genç yatırımcıları detaylı inceleyelim. yirmilerinde otuzlarında olanları. Bu insanlar risk alabilir. Yanlış yaptıklarında paralarını yerine koyabilecek zamanları var. Yaşlı insanlar paralarını, örneğin çok riskli bir yatırım yaptıkları zaman paralarını kaybederlerse başka paraları yok. Yani kazanacak en azından zamanları yok. Kazanacak enerjileri yok. Fakat gençlerin e, riski tolere edebilme kapasiteleri var. Ve çeşitlendirme yapabilirler. Bu konuyu daha detaylı konuşalım. Çeşitlendirme konusunu. E, çünkü herkese aynı çeşitlendirmeyi öneriyorlar. Yani işte şu kadar hisse senedi olsun hesabınızda.
Tamam da bu genç insanlar için, riskli yatırım yapan insanlar için ne kadar çeşitlendirme yaparsanız o kadar iyi olacaktır. Şu anda yine arabalardan devam edelim. Ee, geleneksel arabalar, geleneksel araba sektörlerinde hangi şirketlerin önümüzdeki süreçte devam edeceğini az buçuk biliyoruz. Fakat elektrikli araç sektöründe ortaya yeni çıkan mod, e, markalar var, eski markalardan sıkıntıya girenler var. Yani geleneksel araç sektörüne göre, elektrikli araç sektörüne göre bir portföy yapan kişinin daha çeşitli bir portföye sahip olması gerekir. Aksi takdirde yani tek bir ata oynarsa o atın yolda kalma ihtimali var riskli yatırımlarda. O yüzden herkese aynı çeşitlendirmeyi önermek mantıklı değil. Daha az temettü veren ama büyüyen şirketler ve yeni teknolojilerle ilgilenebilir genç yatırımcılar. Capital gain'e önem verir. Yani hisse senedi kazancı daha önemlidir. İleride artan temettü onlar için daha iyi olacaktır. Şu anda yatırım yaptığı şirket yirmi sene sonra ona temettü öderse onun için daha iyi olacaktır. otuzlarında buna yatırım yapan bir kişi ellilerinde temettü almaya başlayacaktır ki emekliliğe yaklaşıyor. Bugünün küçük temettüsü yarının büyük geliri, getirileri olur. Bugün az temettü verenler, biraz önce anlattım, şirketler yaşlandıkça daha fazla temettü vermeye başlayacaktır. Ve şirketin aynı zamanda sermaye kazancıyla beraber, yani şirketin hisse senedi kazancı da artacağı için aslında yatırdıkları paraya göre ileride alacakları temettü kazançları da yüksek olacaktır. Yaşlı yatırımcılarımızın ise zamanı sınırlı maalesef bunu söylediğim için. Tabii tıbbi gelişmeler de olabilir. Bu zaman sınırı e, yükselebilir. Eskiden çok çok daha düşüktü. Şimdi yüzler, yüz küsürler artık yavaş yavaş normalleşmeye başlayacak. Tıp gelişiyor. Fakat şu anki perspektife göre zaman sınırlı. Düzenli temettü veren şirketlere odaklanmaları ya da bonolara odaklanmaları çok çok daha mantıklı. Çünkü getiriye ihtiyaçları var ve hızlı geri dönüşe ihtiyaçları var. Bugün maaş gibi temettü almak önemli. Burada kırk elli yazmışım ama bu belki elli, altmış, yetmiş olabilir. Yani şu anda kırk yaşta genç e, sayabiliriz kırk yaşı. O yüzden yani kırk yaşında da şu anda piyasa çok çok hızlı hareket ediyor. Yani kırk yaşında dahi başlayan bir yatırımcı elli, elli beş, altmış yaşlarında çok iyi bir portföy sahibi olabilir. O yüzden burayı bu şekilde değiştirdiğimi varsayalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Daha fazla video için de abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.